Merhaba arkadaşlar. Şimdi doğrusal denklemlerde grafik yorumlama ile alakalı LGS'de 4 tane soru geliyor. 4 ila 5 tane doğrusal denklemlerden. Bu da tabi 20'de 5 iyi bir oran arkadaşlar. Burada da grafiği yorumlama ile alakalı bir soru. Diyor ki iki farklı bitkinin aylara göre uzama miktarlarını gösteren doğrusal grafik gösterilmiştir. Buna göre kaç ay sonunda iki bitkinin de boy uzunlukları eşit olur diyor. Şimdi arkadaşlar burada K bitkisine baktığımızda 12 santimle başlamış ve şuradan bakalım. Bir ay sonunda boyu 16 olmuş. 12 ile başladı, bir ay sonra boyu 16 olduysa bu şu anlama gelir. 12 ile başladı ve her ay 4 4 uzuyormuş. 4 santim. Aynısını L için yapalım. Bakın L 20 ile başlamış. Bir ay sonunda 22'ye gelmiş. Bu da şu anlama gelir. Her ay 2 santim uzuyor. Tabi bunun denkleme dökülmüş hali var fakat ben size kısa bir yöntemden bahsedeceğim. Bunların boylarının eşit olması için sayın arkadaşlar, başlangıçtaki boylarının farkı bakın. Birinin 20, birinin 12 idi. 20 eksi 12'den 8 santimdir. Biri 4 uzuyor, diğeri 2 uzuyor. Her ay 2 santimlik fark kapanacaktır arkadaşlar. Her ay 2 santimlik fark kapanıyorsa bunların boy farkı 8'di. 8'i 2'ye bölersem 4 ay sonunda bu fark kapanacaktır. Bu birinci yöntemimiz olsun. İkinci yöntem de şu. Tabi bu K için, bu L içindi. Bakın K 12 ile başlıyor ve her ay 4 uzuyor. 4x dedim. L de 20 ile başlıyor ve her ay 2 artıyor. Buna da 2x dedim. Örneğin K için arkadaşlar, bu da L için olsun. Birinci ay sonunda mesela bakın x yerine 1 yazın. Burada x tabii ki de ayı temsil ediyor. X yerine 1 yazarsanız 4 kere 1 4, 12 daha 16 olacaktır. Bakın bu K'nın birinci ayda 16 olduğunu gösterir. Bakın şöyle 1'de 16'ya gitmiş gibi. Peki bu boylar eşit olsun diye ben bunu buna eşitleyeceğim sayın arkadaşlar. O işlemi de bakın şurada yapalım. Ben eğer 12 artı 4x'i 20 artı 2x'e eşitlersem 2x'i buraya atalım, 12'yi buraya atalım. 4x eksi 2x eşittir 20 eksi 12. Buradan 2x 8 ve x de özür diliyorum 2x 12. Çok pardon, 2x eşittir 8, x eşittir 4 gelecektir. Demin de 8'i 2'ye bölüp 4 bulmuştuk. Bu da başka bir yöntem olsun sayın arkadaşlar. Hangi yöntem daha hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. Ben birinci yöntemi tercih ediyorum. Biraz daha pratik ve zaman kazandırıyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.